Merhaba arkadaşlar. Paralimpik sporcuların inanılmaz hikayelerini duymuşsunuzdur eminim. Hem ilham verici hem de acayip eğlenceliler, değil mi? Paralimpik oyunları sadece fiziksel zorluklarla değil, aynı zamanda kocaman yürekler ve bitmek bilmeyen bir azimle dolu. Tarih boyunca bu sporcuların cesareti ve kararlılığı hepimizi etkilemiştir. Hadi biraz tekerlekli sandalye tenisçilerinin yaşadığı zorluklara bakalım. Hem raketle topu vurup hem tekerlekli sandalyeyi kontrol etmek mi? Bu sanki buz pateni yaparken bir yandan da kahve içmeye benzer. Ama tam da bu noktada ilham verici hikayeler devreye giriyor. Mesela ünlü tenisçi Esther Vergeer. Tam on yıl boyunca yenilgisiz bir kariyer. Evet, tam dört yüz yetmiş maç. Üstelik hep gülümseyerek ve harika esprileriyle. Tabii ki her sporun içinde komik anılar da vardır. Bir keresinde ünlü sporcu David Wagner, maç sırasında yanlışlıkla top toplayıcı çocuğa servis atmıştı. Evet, yanlış duymadınız. Herkes şaşkınlıktan ne yapacağını bilemedi. Kahkahalar havada uçuştu. Bu hikayeler bize sporun sadece fiziksel zorluklarını değil, aynı zamanda ne kadar eğlenceli ve ilham verici olabileceğini de hatırlatıyor. O yüzden arkadaşlar, bir dahaki sefere zor bir an yaşadığınızda bu kahramanları düşünün. Belki de kendi komik ve ilham verici anılarınızı yaratmanın tam zamanıdır.